Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu görevi beşinci deneyişimiz arkadaşlar. Bu beşinci kayıt alışım. Şunu da kapatayım.
Hareket et. Helikopterler sabit kaldığı zaman bana sıkıyor. Sen hareket et. Yakın uç bana ama hareket et. Sabit bekleme.
Sarı nokta. Sarı nokta nerede? Gördüm. Gördüm gördüm.
Göstereyim sana.
Kanka o adamların hiç nefesi gitmiyor. Onlar bir şey takıyor büyük ihtimalle ya.
İşaret fişeğinden mi nefes alıyorlar oğlum?
Aa, ilk başta gidiyor. Sarı noktaya git gel vardıkları duruyor.
Kanka bak burada adam yazmış bak, diyor ki keep using the night vision to easily işte find the tunnel. Şey diyor işte lung, lung capacity diyor işte. De, herhalde bir şey alınıyor oradan ya, bilemiyorum.
Atla.
Hele bir atlayalım.
O sarı noktadan sonra gitmiyor adamların canı.
O kim geç atladı? Ben şeyin üstünde değilim.
Ben
Kendimi kapıya vurdum.
Ananı sik.
<laughs> Geri zekalı.
Kanka nefessizlikten yarım canım vardı. O da burada gitti amına koyayım ya. Biliyordum abi böyle bir şey olacağını. Nefesi denerken yarı canım vardı. Fullemedim canı.
E nerede başladın sen şimdi?
gerek var.
He?
Dağdan başlamış.
Dağdan başladı. Benim o alana girmem lazım.
Ya Veysel gel oğlum, şunu deneyeceğiz zaten. Ölmezler bir daha.
Dur dur gel. Gel. Gel gel Ensar gel.
Veysel de inemiyor ki.
Oğlum heliko şeyim yok ki. Paraşütüm yok.
Tamam indireceğim.
Beni o içeri atman lazım.
Sağa indiririm. Sağa indiririm gel.
Dur lan şimdi patlatmayaydı. Neyse siz içeri varın bir deneyin bakayım. Olmadı baştan yaparız.
Kanka target'a geç.
Hakan kaç.
Target'la vur.
Oğlum herkese headshot çaktım lan.
Sen kaç kaç.
Kaçayım mı? İyi tamam hadi.
Ağzına sıçayım öyle.
Oo.
Onu da öldü.
Benim helikoptere bayağı demeç vurmuşlar lan, ben fark etmedim mi?
Okey. Tamam.
Tamam. Ben de öyle biliyorum.
Bir hemen canımızı basıyoruz. Veysel'e destek gitmemiz lazım. Hayatını kurtardım oğlum.
<laughs> Sağ.
Bana bir can borçlusun. Nasıl?
Oo şeyim bitmiş lan. Ana son kolam var bunu da içtim.
Oğlum
Oo, bana sıkıyorlar.
Helikopter nerede lan? Asik.
Bana geçiriyorlar.
Lan helikopter nerede?
Jesus.
Kanka şeyin arkasındaydı da dur.
Bana sıkıyor çok kötü.
Bas. Bas lan. Unlock oldu. Bak aynı anda basmamız lazım. bir, iki, üç.
Kanka ben işaret bekliyordum senden.
Ama her şeyi devletten bekliyoruz.
Aha canıma bak. Canım bir.
Oğlum bu koltuğu tekmeledim. Veysel bir
Ensar benim seninle beraber savaşmam lazım ha.
Sende de şey diyor da senin için helikopter lazım. Sen hiçbir şekilde silah kullanamıyorsun değil mi?
Kullanıyorum.
E'ye bir bassın
Şu an bana
Helik
kullanabiliyor.
diyor ki güvenlik görevlilerini yok et diyor. Ben şu an bombamı aldım bekliyorum.
Tamam,
Helikopterin yanına durdum ben.
tamam o bende diyor.
Helikopterin e,
Patlat.
Ağzına sıçayım. Ne oluyor?
helikopter düştü mü helikopter?
Sende roket atar varsa helikopterleri sen hallet. Ben aşağıya hallederim. Aşağı kolay.
Ben hallederim hallederim. Helikopter bende de inşallah sana dönmez.
Hadi bak ya. Veysel bir buraya iyice bir bakmak lazım. Aa gitti. G diyor. Bak G diyor Veysel.
Ekip de mask diyor kanka. Maskeni tak, ben taktım.
Aynen.
Aynen. Ama kapıyı bulamadım.
Helikopter de sana döndü herhalde Ensar, ben görmüyorum.
Şu an okey miyiz o zaman?
Helikopter bana bana
Bakayım. Aynen.
Ha, okey. Aynen maske takmış.
vurursa.
Ağzına sıçayım.
Aa sızımıza sıçayım.
bir, iki, üç.
Tamam biz hallettik. Biz hallettik görevi.
Helikopter orada.
Tamam gördüm gördüm kilitleniyor.
Tamam oğlum görev tamam ya.
Bir canım var, o bana vurursa ölürüm.
Oğlum ölmeyin ölmeyin, görevi hallediyoruz.
Kanka helikopter bir dodge'luyor var ya beni.
Tamam, güzel.
Ve benim yerim güzel, bana hiçbir şey olmaz.
Ama helikopterin fazla canı yok ha.
Ha geldi. Geliyorlar Hakan.
Görmüyorum ben. Daha dağın arkasındalar.
Ya beşinci yapışımızda bulduk ya gerçekten ya.
Sağ mı yakın sol mu? Sol yakın. Sağ yakın.
Oğlum ölmeyin bak ha. Veysel neredesin?
Ben ölmem.
Oğlum Veysel gelsene lan. Sesi de çıkmıyor çocuğun.
Şu helikopter nerede oğlum?
Gelmiyor.
Beni çok tedirgin ediyor ya.
Uzak uzak bayağı uzak. Ben iyi taraflara bakıyorum.
Bekleyeyim mi seni Veysel? Git git de kardeşim ben vardım.
Daha bayağı uzaklar helikopterler. Ensar. Sen önüne bak. Ben yaklaştıklarında söylerim. Ne yaptın? Sana ne bunlar?
Bu ne lan?
Sağ taraf geliyor. Kanka helikopter sen adamları indir.
Ben sağ helikopteri indiriyorum. Soldakiler daha geliyor.
Veysel ben vardım.
Önümdekiler senin daha doğru.
Bana kaçalım.
Helikopter görüş vermiyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Kanka sol helikopterler geliyor ya. Ben sağa bakıyorum da. Senin önündekiler sana doğru geliyor.
Aa ben sarı noktaya geldim. Direkt sağında Veys.
Ar-
Ne istiyor şu an? Sinyal the all clear diyor.
Abi şaka gibi ya. Gör.
Gel bize al. Gel çabuk bize al. Dur ben seni vuruyorum.
Helikopterler vurmadan gelemem.
Bir.
Şu an şurayı bir halledelim. Look for ground team sinyal flare diyor.
Abi yok.
Flare atın.
Abi helikopter ben...
Oğlum nasıl değmiyor ya?
Ha.
Tamam öldü. Hakan çabuk gel bizi al.
Geliyorum. Geliyorum da helikopter ben düşüp patlatacak. Helikopterim patlayacak.
Göremiyorum, yaklaş ki.
Sağa bakıyorum ya.
Helikopter tamam biri.
Oğlum daha nereye?
Şimdi bir tane daha geliyor.
Amına koyayım.
Nerede?
Bu Hakan mısın?
Şunu alacağım. Neredesiniz size?
Buradayız, solundayız.
Tamam gel sondayız.
Gö- Sizin görüşünüz yok abi bende.
Solundayız diyoruz onun.
Solum ne taraf amına koyayım onu söyleyeyim.
Sinyal at diyor ya. İşaret bir şey atıyorum Hakan, al.
Ha tamam gördüm. Eşek önceden atsana.
Beni buradan almanız lazım.
Kafana bir tane vururum ha.
De çekip de indirsin.
Kanka zaten helikopter canı yok Kadir. Bir uzak durun benden.
Öyle inersen ölürsün.
İnşallah patlamaz.
Pervane bize değecek, dur.
Gel binin. Çabuk binin hadi.
Tamam bin bin bin.
Hakan burayı.
Kanka şu helikopteri de para indireyim.
Tamam tamam biz ödeyeceğiz.
Tamam ben hallediyorum. Pat. Allah. Geliyor deli gibi geliyor manyak.
Uçak biraz daha kaldır.
Aa patlattım.
Tamam çok iyisin.
Beni al.
Helikopter tek helikopter diyor. Oğlum benim
Tamam beni de al.
görüşüm yok. Ensar'ı alman lazım Hakan. Aa, Ensar çabuk gel.
Çabuk çabuk.
Bin.
Geliyor.
Hakan bu direğe vurma Hakan.
Kanka üstte helikopter. Üstte helikopter deli direğe vurmam mı?
Dur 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 dur.
Çabuk çabuk.
Yok helikopter.
Ağzına sıçayım nereye patladı?
Ne yapıyorsun?
Yok.
Ne gerçi.
Lan oğlum ben helikoptere binsem vuracak da helikopteri patlatayım öyle bineyim dedim.
Bizi patlattın mal.
Roketi yo yo bizi patlatmadı. Şeye vurdu. Direğe vurdu.
Öğrendik.
Roketi direğe.
<laughs> Oo güzel yerden başlattı ha.
Tamam buradan bak.
O güzel tamam. Olur.
Tamam dur ben de arkaya bineyim. Yo herkes binmiş oğlum tamam.
Sen siktir git. Sen varsın seni bekliyoruz işte. <laughs>
Ben sandım Ensar'ı bir daha almak zorundayız. Neyse ben E'ye basıyorum. Çat çat çat. Press to talk diyor. Sağ tık atıyorum.
Ben o soldakini göremiyorum.
Oğlum neden göremiyorum ben hiçbir şeyi? Bana burayı gösteriyor.
Füze füze.
Deniyor, kilitleniyor.
Ölüyor mu uçaklar? Öldü biri.
Patlattım bir.
Aa.
Düşüyor muyuz?
Kurşun yedim.
Oğlum kurşunu öyle bir yedim ki şeyim gitti.
Kocanızda. Hakan ne yapıyorsun?
Oğlum Hakan öyle bir çeviriyorsun ki.
Füze dojluyorum. Kanka füze dojluyorum füze. Füze.
Biz biz.
Ha. Ses kasma, ben ses kasamıyorum. Füze yedim yukarı aşağı.
Geri gitti.
Tam birini daha düşürdüm. Çok iyi.
Aynen.
O da gitti. Ona da dön.
Aa o da öldü, o da öldü, o da öldü, o da öldü. Onu da düşürdüm. Tamam.
Tamam.
Götür bizi şoför.
Meeting point.
Hele şükür ya.
Alt tarafı G tuşuna basacak mısın Kadir?
<laughs> Ya hiç sorma ya.
Onu da Veysel keşfetti.
La yo oğlum ben keşfettim ya.
Beş defa aynı yere oynadı. Beş defa.
Tırsın gitsin neyse.
Oğlum aslında Ensar keşfetti dedi.
Siktir git.
Ağzına adamların baloncuk çıkıyor.
Ama G'yi basacağımızı da ben buldum.
Ben sen var ya sizden bir çocuk olmayacak ha.
Ben sana dedim bu Veysel'i niye yanıma verdin Ensar sen gel diye.
Ensar bak şu kadar diyor.
Hı.
Ensar'ın dışarıda verdiği mücadeleyi görseniz. <laughs>
Ya oğlum paraşütle atlarken ölüyor.
Gitti bütün killerim boşa gitti.
<laughs> Neyse bu görevi bitirmemiz iyi oldu.
Helikopter bozulmuş ama.
Ya bu beşinci altıncı yapışımızdı ya, yeter artık, bıkmıştık.
Ne diyor?
Hakan soldan git işte ya.
Karşımıza bilgisayar açık yani.
Allah Allah. Tamam sen buraya da indirsen olarak.
Neyse dur.
Yayan gideriz biz.
İn aşağı, in aşağı.
İnemiyoruz. Geri geri gel. Geri geri gel.
Niye
Kaldırmadan geri geri gel.
İnemiyoruz.
sarı nokta var.
Kaldırmadan.
Tamam sarı nokta var. Geri zekalı. Sus, sen de niye gidiyorsun?
Helal lan sana geri zekalı.
When I ran agents in the field, I had to entrap them, cajole them, threaten them with deportation. You're never gonna know what I had to do. Now, apparently, all you gotta do is give them a couple bucks and a few kind words.
Helikopterin bir şeyini aldı, anahtarını.
Hayır hayır. Helikoptere değil oğlum. Çaldığımız flash'ın ya. <laughs>
I'm serious now. As stupid as you are, you do not talk about
Helikopter kontan çaldı.
usefulness to us, well, <laughs> it just ran out.
Ha flash bellekmiş lan.
For God's sake, I hope you're professional now.
Bomba mı lan o?
Hakan alsana Hakan. Tamam ben alırım.
Korktum ya. Neyse çekil ya.
<laughs>
Herhalde helikopteri patlatacaksın tabii. Yapma oğlum yapma.
En sevdiğim işlerden biri.
O kaç bin lira bilmiyorum.
Ah, şu havaya bak. Uçağı bizi burada bırakmazlar.
Oğlum bir de görev iptal oluyormuş. Bu ne lan?
Hadi canım.
<laughs>
<laughs>
beş yüz kırk bin mi?
elli dört.
O niye öyle oldu biliyor musun? Bizim yaptığımız her boşa gittiği için ikinci şeyden başladık ya.
bir milyon.
O yüzden.
Kanka bana bir milyon üç yüz elli bin verdi. iki milyon verdi.
Yok yok. Fazla sıfır sayıyorsun.
Ulan
iki yüz otuz beş bin. <laughs>
matematik değerleriyle günümüz.
Kadir de ilk başta.